Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te yeniden karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında şimdi de Ordu'ya gidiyoruz. Ülkenin dört bir tarafından gelen haberler son derece üzücü, kuşkusuz. Özellikle madenlerle ilgili yaşanan gelişmeleri yakından takip ettiğimizi biliyorsunuz bugün. Ee, bir e, kazazede mi demek lazım bilmiyorum ama madenle mücadele eden bir başka şehirde Ordu. İzniniz olursa Cumhuriyet Halk Partisi Ordu İl Başkanımız Sayın Bülent Akpınar canlı yayın konuğumuz. Sayın Başkan'a öncelikle iyi akşamlar, iyi yayınlar dileyelim. Sayın Başkan, kıymetli vaktiniz için teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Naime Hanım. Ben de sizlere iyi akşamlar diliyorum. Sizler de bizi kabul buyurduğunuz için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Şimdi ülkenin dört bir tarafında bir e, yeraltı zenginlikleri konusunda, bu madenler konusunda büyük bir feryat yükseliyor. Ordu e, tabii bu e, büyük mesele konusunda da en bildiğimiz e, şehirlerden bir tanesi. Bu konuyu konuşacağız. Özellikle bu meseleyi konuşmak istedim ben sizinle Sayın Başkan ama biraz genel Türkiye'nin genel gidişatını da konuşalım istiyorum. Kuşkusuz ortak sıkıntılar var. Hangi şehirde olduğumuzun çok önemi yok. Ankara'da biz pahalılıktan, hayat pahalılığından, enflasyonla ilgili neler yaşıyorsak eminim Ordulular da Ordu'da aynı şeyleri yaşıyor. Biraz genel atmosferi anlatır mısınız? Esnaflarımızın hali vakti ne durumda? Kadınlar, gençler sizden neler istiyorlar? E, bu hayat pahalılığı konusunda Ordu'nun genel atmosferi nedir?
Ya şöyle, Ordu'nun genel atmosferi derken Türkiye'nin genel atmosferi zaten Ordu'da, daha doğrusu ortadayken Ordu'nun durumu da ortada. Çünkü e, yani emeklinin, memurun, asgari ücretlinin bugün yaşam şartlarının ne halde olduğunu bütün vatandaş, sizler de bizler de gayet ortada biliyoruz. Ama e, Ordu bugün özellikle dünya çapında e, biz ki dünyaya fındığın yüzde seksen üzerindesini biz üretip biz dünyaya pazarlıyoruz ki biz pazarlamıyoruz da daha doğrusu karteller pazarlıyor. Kaymağını, ekmeğini onlar yiyorlar. Ee, bir fındık şehri ki Türkiye'nin en fazla fındığın üretildiği ili olması sebebiyle e, ve fındığın para etmemesinden bir takım karteller tarafından birilerine peşkeş çekilmesi, tamamen tekelci bir sermayeye dönüştürülmesi, e, Fiskobirlik gibi bir kurumun içinin boşaltılması, bugün Fiskobirliğin başındaki zat-ı muhteremin bir AK Parti milletvekili olması, daha hasat sezonu başlamadan önce e, fındık üreticisini ne acı ki ukalaca, çok affedersiniz özür dileyerek söylüyorum, yani şarlatanca üreticiyi şımartmamak gerekir diyen bir birlik başkanı.
A K P milletvekili. Fındığımız para etmediği zaman tabii ki memurun ekonomisi, işte emeklinin ekonomisi, asgari ücretin emeklisi, daha doğrusu ekonomisi ortadayken bir de fındık para etmez ve etmediği zaman bu sefer esnaf daha büyük sıkıntı çekiyor. Çünkü bizim bölgemizde fındık sadece üretici için bir sorun değil. Fındık bizim bölgemizde hem manavın sorunu, hem bakkalın sorunu, hem lokantacının sorunu.
Tabii.
Bütün bir e, ili etkileyen bir kavram. Maalesef ki uzun yıllardan bu yana AK Parti iktidara geldiğinden bu yana e, fındık üreticisi tamamen perişan durumda. Geçen sene verdikleri fiyat ortada. Bu sene yüz otuz iki lira fiyat veriyorlar. Şu an piyasada yüz yirmi lira. Maliyetler olmuş yüz otuz yüz kırk liranın üstünde. Zararına fındık sattı üretici. Ben de bir üreticiyim. Yani fındıktan bir lira karım, karımız yok. E, kokarca denilen bir melanet var. İlimizde çok tehlikeye sebebiyet veriyor şu an.
Ya.
Ee, insanlarımızı bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Özellikle bölgedeki iki tane milletvekilimiz ve biz il örgütü, ilçe örgütlerimizle beraber sürekli olarak hükümete, buradaki hükümetin temsilcilerine çağrıda bulunduk. Tarım ile e, iktidarın Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan tutun ilçe belediye başkanlarına varana kadar bu sorunun hepimizin sorunu olduğunu, bunun ülke memleket sorunu olduğunu ifade ettik. Yeni yeni daha küçük küçük bir duyarlılık göstermeye başladılar ama bunun yeterli olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü sadece kokarca fındıkla alakalı da değil. Şimdi ekonominin çok zor olduğu bugünlerde köylü bir nebze olsun köydeki on bin lira parayla geçimini sağlayabiliyor. Çünkü ektiği kara pancarı yiyor. Yetiştirdiği domatesi salatalığı yiyor. Bugün fındığı zaten bu sene perişan etti kokarca. Bir de bunun üzerine tarım ürününe saldırmaya başladığında bu sefer çok büyük daha ekonomik sorunlar ve bölge açısından büyük sorunlar ortaya çıkmaya başlayacak. Yani bu bağlamda dediğim gibi bizim ilimizdeki fındığın e, para etmemesi e, ekonomik olarak bölgede insanları çok daha zora soktu ama sadece bu esnaf üretici noktasında değil. Baktığınız zaman emekli Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geldiğinde e, aldığı emekli maaşıyla sekiz çeyrek altın alabilirken bugün emekli iki buçuk gram altın, şey, iki buçuk çeyrek altın alır noktaya gelmiş. Asgari ücretliye bakıyorsunuz. Asgari ücretli e, iki bin iki döneminde yedi tane çeyrek alabilirken bugünkü maaşı, o günkü maaşıyla bugün asgari ücretli üç tane çeyrek alabiliyor. Yani en düşük memur maaşıyla o günün şartlarında iki bin iki senesinde insanlar on dört buçuk çeyrek altın alırken bugün yedi buçuk çeyrek altın almış. Yani emeklisinden memuruna, işçisinden asgari ücretlisine, köylüsünden çiftçisine, bütün her anlamıyla ekonomi noktasında baktığımızda ülkenin durumu perişanlık. iki bin iki yıllarından çok daha vahim bir duruma doğru gidiyoruz. Yani Allah sonumuzu hayırlı etsin diyoruz ama biz tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi İl Örgütleri, Sayın Genel Başkanımızın, Genel Merkezimizin öncülüğünde milletvekillerimizle beraber bu melun iktidarı ortadan götürmek, daha doğrusu sandıkla e, iktidardan indirmek, e, devamında bu ülkede daha güzel, müreffeh günlere kavuşma noktasında mücadele etmeye devam ediyoruz. İnşallah ki önümüzde gelebilecek en erken bir seçimde halkımız bunlara gereken cevabı fazlasıyla verecektir. E, bu ülkede emekliyi, asgari ücretliyi, çiftçiyi, işçiyi, memuru, köylüyü ne hale getirdiklerinin hesabını muhakkak ki verecekler, vermek zorundalar.
Şimdi tabii yeraltı zenginlikleriyle, yerüstü zenginlikleriyle, fındık gibi bu kadar katma değeri yüksek bir ürünüyle e, ve benzerleriyle ülkemiz aslında bizim çok zengin bir ülke. Fakat iktidarın farkında mısınız? Katma değeri neyi yüksekse onu bitirmek, onu öldürmek, onu böyle gözden düşürmek için elinden geleni yaptığı bir de tutumu var. E, şunu söyleyeceğim. E, bu a, kokarca e, Mustafa Adıgüzel neredeyse iki yıldır bununla mücadele ediyor. Değil mi?
Evet, doğru.
E, Millet, Ordu Milletvekili, Cumhur, Cumhuriyet Halk Partisi Ordu Milletvekili iki senedir yazık e, yani Ankara'ya kadar kokarcanın yaratacağı zararı anlatmak üzere e, taşıdı getirdi.
Doğrudur.
Ama bu kadar katma değeri yüksek bir ürün dünyanın bir başka elinde olsaydı, bir başka memleketinde çok büyük e, herhalde e, çiftçi açısından, üretici açısından katkısı olurdu. Sayın Başkan, e, ne görüyorsunuz? Yani uzaktan böyle çekip de kendinizi baktığınızda bu tip e, katma değeri yüksek e, gelişmesi mümkün ürünler konusunda iktidarın stratejisine baktığınızda iktidar ne yapmaya çalışıyor? Niye bunları bu kadar korumasız, çiftçisini, üreticisini bu kadar sahipsiz bırakıyor? Neden?
Ya sadece tabii biz fındık diyoruz, bizim ilimiz, daha doğrusu sadece bizim ilimiz değil, yanı tarafımızda Giresun var, Trabzon var, yine Düzce, Sakarya, işte Adapazarı, Samsun'un belli kısımlarında, yani e, sadece fındık olarak değil, bizim bölgemizdeki evet fındık bizim açımızdan bu şehirler noktasında, kendi ilimiz noktasında ekonomiye çok büyük katma değer katkı sağlayabilecek bir ürün ama iktidar iki bin ikiden bu yana geldiğinden bu yana yani e, pamuğu mu bitirmedi, tütünü mü bitirmedi, şeker pancarı mı bitirmedi, çayı mı bitirmedi, neyi tarım üreticisi noktasında yüceltti, büyüttü ki?
Hı. Hı hı.
Yani bütün tarım ürünlerini e, daha doğrusu çiftçiyi perişan hale getirdi. Köylüye bakıyorsunuz, aynı şekilde hayvancılığa bakıyorsunuz. Yani bugün bizim Konya Ovamız, Çukurova Ovamız, Bafra Ovamız, Gediz Ovamız, Muş Ovamız saymakla bitmeyecek. Yani bizim gibi belki elli tane ülkeyi, yüz tane ülkeyi bakabilecek noktadayken biz tarımda dışarıdan e, ithalat yapıyoruz. Yani bakıyorsunuz, e, geçmişe dönelim, Uruguay'dan angus getiriyoruz.
Ya.
Arjantin'den mısır getiriyoruz. Yani bu kadar bereketli topraklarda yaşarken kendi topraklarımızda köle noktasına gidiyoruz. Ya Afrika'da tarım arazisi kiraladığı söyleniyor. Yani Tarım Bakanlığı'nın ne, yani bilemiyorum, yani ağlanacak halimize gülüyoruz yani.
Hı hı. Tam da bunları duymak için sordum sizden bu soruyu. Çünkü siz e, dikkat çektiniz. Bütün bu güzelliklerin dışında bizim bir de yeraltı zenginliklerimiz var.
Evet.
E, sata sata bitiremediğimiz topraklarımız, sata sata bitiremediğimiz Cumhuriyet döneminden yatırımlarımız, fabrikalarımız vesairelerimiz varken öteki taraftan biz bir de madenlerimizi, altınımızı, gümüşümüzü, demirimizi, e, cevherlerimizi satmak için de e, toprağımızı kaybediyoruz, suyumuzu kirletiyoruz. Böyle de bir durumumuz var ve siz bununla da çok mücadele ediyorsunuz ordu olarak. Geldiğiniz durum nedir? Şu son zamanlarda Türkiye'nin her tarafında bu konularla ilgili şikayetler alıyoruz. Biraz orduyu özetler misiniz rica etsem?
Yani şöyle, e, iktidar e, biraz önce de sizin söylediğiniz, yani yerin üstünü sata sata bitirme noktasına geldi ki bitirdi. Yani bu ülkede Petkimleri, Sekaları, Erdemirleri, Tüpraşları, Telekomları, tekerleri, her şeyi sattı, bitirdi. Şimdi gözünü yerin altındaki zenginliklerimize dikti. Biz şunu söylemiyoruz. Biz tabii ki bizim bölgemizde iki tane milletvekilimiz var. Seyit Torun ve Mustafa Adıgüzel. Biz muhalefet partisi olarak e, ki sadece muhalefet partisi olarak değil, iktidar partisinin milletvekillerine de ben kendilimden sürekli olarak sesleniyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Siz bu topraklarda büyüdünüz, siz bu toprakların suyunu içtiniz, siz bu toprakların ekmeğini yiyorsunuz. Yani ninelerinize, dedelerinize karşı bir borcunuz yok mu? O meralarda, o yaylalarda büyüdünüz. Oralarda tarihi anılar yetiştirdiniz diye sürekli çağırıyoruz. Siz de gelin işte. Biz en son Ayvaslı yaylamız var. Bizim bugün menderesleriyle çok ünlü. Bizim bölgemizde yani bir tanedir e, Aybastı Perşembe yaylamız ama e, yani Türkiye'nin ender güzelliklerinden biri. Şimdi oraya maden bölgesi, işte maden saha araştırma alanı açmaya çalışıyorlar. Mitingler yaptık. Halk olarak elimizden geldiği kadar özellikle sivil toplum kuruluşlarıyla beraber halkı örgütlemeye çalıştık ki bir nebze başarılı olduk. Şu an bazı şeyleri durdurabildik ama bunların gözü doymuyor, durmayacaklar. Ki sadece e, bugün Aybastı yaylamız var ama bizim Fatsa ilçemizde maden aramaları bugün baktığımız zaman Elekçi Deresi var ki bilimsel olarak raporlarla kayıt, e, kanıtlanmış, bilim adamlarının kanıtladığı o madenlerin altından gelen zehirli siyanürün derelere karıştığı, derelerin daha sonra içme sularımıza karıştığına dair Perşembe ilçemiz var. Orada da aynı şekilde Mesudiye'de yapmak istiyorlar. Ama bu sadece bizim ordu olarak sorunumuz değil. Orduya yaptığını Giresun'da benim ilim, benim şehrim, benim memleketim, benim vatanım.
Tabii. Tabii.
Gümüşhane'de benim ilçem, Kaz Dağları da hiç fark etmiyor. Her yer bizim. Bu cennet vatan bizim. Biz şunu söylemiyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Bizim madenlerimiz yerin altından çıkarılmasın demiyoruz. Binlerce yılda oluşmuş bu madenler. Biz toprağımız, meralarımız zehirlenmesin, suyumuz zehirlenmesin diyoruz. Ve biz şunu söylüyoruz. Binlerce yılda oluşmuş maden Doğru teknolojiyle yerin altında kalacaksa binlerce yıl daha kalsın, bizim çocuklarımız, torunlarımız doğru şekilde faydalansın. Elin oğlu geliyor memleketimizdeki madeni, işte altını, demiri, bugün baktığınız zaman bakırı kendisi alıp çıkarıyor. Bunun yüzde doksan beşini götürüyor dışarıda kendi e, vatandaşının hizmetine ya da ülkesinin ekonomisinin kalkınması noktasında e, elimizden alıp götürüyor. Bize hiçbir şey verildikliği yok. Toprağımız da zehirleniyor, suyumuz da zehirleniyor, havamız da zehirleniyor ve en vahimlerden bir şey, çocuklarımızın geleceği birileri tarafından çalınıp gasp ediliyor.
Tabii.
Biz de bu noktada siyasi iktidara karşı elimizden geldiği kadar ana muhalefet partisi olarak ve diğer partilerin ve sivil toplum kuruluş temsilcileriyle beraber e, kendi ilimizde bu noktada mücadele etmeye çalışıyoruz. Elimizden gelen neyse sonuna kadar da bu mücadeleyi yapacağız, yapmak zorundayız. Çünkü bu topraklar altında yatan insanlara karşı bizim borcumuz var. Bu topraklarda üç dakika sonra şehit olacağını bile bile can vermiş binlerce şehit yatıyor. Ve biz onlara borçluyuz ve bu borç noktasında da sorumluluğumuzu sonuna kadar üzerimize düşeni getireceğiz. Kimsenin bundan yani şüphesi olmasın.
Peki. Sayın Başkan, çok teşekkür ederim. Ee, çok üzücü kuşkusuz. Yani Kırşehir'den e, Bayramiç'e kadar, Çanakkale'den işte Ordu'ya, Giresun'a kadar her tarafta bu maden arama yöntemleri dolayısıyla hem suyumuzdan hem havamızdan hem toprakın, toprağın üzerindeki e, e, bitki, flora vesaire bunları bile etkileyecek ölçekte bir e, vahim durum var. E, ama Ordu tabii aslında en önemli sembol illerden bir tanesiydi bu konuya ilişkin.
Ya şöyle, şöyle Naime Hanım, sizi böldüm.
Müteşekkirim.
Yani sadece dediğim gibi yani siyasi iktidar, yani madenler değil, dediğim gibi ekonomimizden, tarımımızdan, hayvancılığımıza, yeraltı zenginliklerimizden, yerüstü zenginliklerimize varana kadar her şeyimizi, adaleti bitirmiş, adalet diye bir kavram bırakmamış ülkede, eğitimi bitirmiş, çocuklarımız eğitim yönünden bugün ne kadar sağlıklı bir eğitim alabiliyor?
Tabii.
Liyakat yok, kamusal laik eğitim yok. Bugün sağlık deseniz kendileri bugün e, nelerle geldiler? üç C ile geldiler. Geldikleri üç C'de getirdikleri memleketi durum ortada. İnsanlar hastanelerde randevu alamıyor. Yoğun bakımlarda yatacak ünite bulamıyor. Ülkenin bütün her şeyini böyle bilinçli bir halde, yani bu kadar bir insan ya da bir topluluk bu kadar bu ülkeye kötülük yapamaz.
Maalesef bir de uyarıları, muhalefetin uyarılarını özellikle duymamak için de elinden geleni yapan bir tutum e, hepimizi çok üzüyor. Sayın Başkanım, müteşekkirim kıymetli vaktiniz için. Ben hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar ve başarılar dilerim. En yakın zamanda yeniden Ordu'yu konuşmak üzere bir araya gelelim. Çok selamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar Naime Hanım.
Saygılar efendim.
Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Ordu İl Başkanımız Sayın Bülent Akpınar canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu.
Saygılar.
Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir iki dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.